Merhaba arkadaşlar. Bugün size E iki yatırımcı vizesi ve yatırımcı statü değişikliği ile ilgili bazı bilgiler vereceğim. Bu operasyonun nasıl yapıldığı ile ilgili. Ee, New Jersey ve Pennsylvania eyaletlerinde geçerli olan kanunlara göre anlatacağım tabii. Diğer eyaletlerde nasıl olduğunu bilmiyorum ama çok fazla değişiklik gösterdiğini zannetmiyorum. İstenilen belgeler aşağı yukarı aynıdır diye düşünüyorum. Ee, çünkü bunları değerlendirecek ekip, e, ülkenin neresinden giderse gitsin federal olduğu için aşağı yukarı aynı belgeleri isterler diye düşünüyorum. Ama tabii iş yapmak istediğiniz yerin kanunlarını, kitaplarını öğrenmeniz, bir avukata danışmanız çok daha doğru olacaktır. Ben dediğim gibi bu hem New Jersey'de hem Philadelphia, Pennsylvania'da iki tane şirketi olan biri olarak nasıl bir şey olduğunu size anlatmaya çalışacağım E iki vizesinin. Ee, öncelikle ülkeye girişi anlatacağım. Ülkeye E iki vizesiyle giriş yapmak istiyorsanız başvurunuzu olduğunuz ülkeden yapmanız gerekiyor. Diyelim ki bu ülke Türkiye. E iki vizesiyle ülkeye giriş yapacaksanız her şeyi önce Türkiye'den halledip vizenizi pasaportunuza bastırıp öyle gelmeniz gerekiyor. Türkiye'den yapılan başvurularda Amerika kişiye beş yıl oturma izni veriyor ve Türkiye'ye giriş çıkışınıza karışmıyor. <clears throat> Pardon. Fakat buradaki handikap, eğer Türkiye'ye ülkeye turist olarak giriş yaptıysanız E iki vizesi verilmemiş ise turist vizenizin de yanması riski. Tabi bunların hepsi kulaktan dolma bilgiler. Size vize vermezler, turist vizeniz kesin yanar gibi bir bilgi kesinlikle yok. Tamamen şans ve memurun size bakış açısı bu. Türkiye'den yapılan yatırımlarda konsoloslukla görüşme yapmak zorundasınız. İşi anlatmalı, karşınızdaki kişiyi ikna etmelisiniz. Eğer o ikna olursa ve belgeleriniz düzgün ise vizeyi alabilirsiniz. Eğer size söylediklerinize veya yaptığınız iş planına güvenmez, imkansız, fazla hayalperest bulursa vizeyi adamı ikna edene kadar yapacağınız diğer görüşmelerde almaya çalışmalısınız. Tabii ilk görüşmede ikna olmamış bir çalışanı ikna etmek ne kadar zor herkes biliyor turist vizelerinden. O yüzden herkes çok iyi hazırlanmış, kendinden emin, belgeleri düzgün, tam bilmiyorum ama belki de bir avukatla bu işi yürütmeli. Ve işini bilen bir avukat olması çok önemli. Ben başvurumu Amerika'dan yaptığım için Türkiye'den yapılan başvurular ile alakalı söyleyeceğim şeyler size sizi yanlış yöneltmesin diye daha fazla bu konuya girmeyeceğim. Kesinlikle bir avukata danışmanızda fayda var. Şimdi gelelim Amerika'dan yapılacak başvuruların bence kapsamlı detayına. Önce Amerika'ya giriş izniniz olan güncel bir vizeyle girmeniz gerekiyor. Bizim vizemiz ülkeye girerken turist vizesiydi ve ülkeye giriş turist vizesiyle giriş yaptık. Turist vizesinden E iki yatırımcı statü değişikliğine geçiş yapabilirsiniz. Burada buna dikkat et, dikkatinizi çekmek istiyorum. Amerika'da aldığınız oturum izni Türkiye'den aldığınız gibi bir E iki turist E iki vizesi değil. Turist vizesinin statüsünün değişikliği, yatırımcı statüsü ile ülkede oturma izni. Bu aynı zamanda kesinlikle size bir çalışma izni vermiyor. Yani ülkede sizin çalıştığınızı tespit ederlerse tüm planlarınız suya düşebilir.
O yüzden bizim tüm <coughs> Türklerin yaptığı gibi pardon çakallık düşünmemek en doğrusu bence. Size burada sadece kuracağınız şirketi yönetme izni ve oturma izni veriyorlar. Bu oturma izni hükümetin size ver, izin verdiği günden itibaren iki yıl. Bu da maalesef ki şu demek oluyor. iki yıl ülkeden çıkamazsınız. Ben bir Türkiye'ye gidip geleyim. Ailemi çok özledim. Akdeniz'in tadını çıkarıp geleyim. Kebap yer gelirim. Hayallerinizi bayağı bir ötelemeniz gerekiyor yani. Statü değişikliğiniz bitene kadar tabii siz bu statü değişikliğini yakıp tekrar tüm operasyonu baştan yaparım diye düşünmüyorsanız ülkeden çıkamazsınız. Eğer çıkarsanız E iki statüsünüz, statünüz düşer ve ülkeye tekrar turist vizesiyle giriş yapmak zorunda kalırsınız. Tabii alırlarsa. Çünkü turist vizesiyle eğer size altı ay izin verdilerse, ki altı ay vermeyebilirler de biliyorsunuz. Siz belgelerinizi ibraz etmezseniz benim burada oturma iznim vardı diye, çıkıştaki memur siz neden altı aydan fazla kaldınız diye turist vizenizi yakabilir. Madem Amerika'dan başvurularda vize basılmıyor, nereden bilecek adam diye düşünen zeki Türk kardeşlerim hiç düşünmesin yani. Homeland Security denen size hem turist vizesini veren hem statü değişikliğini yapan ekip aynı yere bağlı çünkü. Biz Türklere inanması zor gelecek ama bu ülkede yalan söylemek çok büyük sıkıntı. Hele hükümeti kandırmaya çalışmak aman Allah'ım yani. Hani kendinizi kalkıp Niagara'ya atın daha az tehlikeli olur. Neyse biz konuya dönelim. Diyelim ki ülkeye turist vizesiyle giriş yaptınız. Bu arada diğer vizelerden, turist o hariç yani olan vizelerden E iki statü değişikliğine geçiş yapılabilir mi diye sormayın. Çünkü bilgim yok. Öğrenci olarak geldiğiniz bir ülkede öğrencilik hayatınızı hiçe sayıp iş adamı olacağım derseniz adama gülerler ve ana haberlere çıkarsınız kesin. Ama iş vizesiyle yani bir yerde çalışan olarak giriş yapmışsanız muhtemelen kimse size niye kendi işini kuruyorsun demez. Lütfen hangi vizeniz varsa o vizenin E ikiye çevrilip çevrilemeyeceği bilgisini internetten, yani Amerika'nın kendi devlet sitelerinden öğrenin. Kulaktan dolma bilgilerle bu işe kalkışmayın. Biz kervan yolda düzülür diyen bir millet olduğumuz için inanın bu kervan yolda düzülmüyor. Biz Türkiye'de önce satışı yapıp sonra planı yaparız ama burada işler öyle yürümüyor. Önce plan sonra iş mantığıyla yapılıyor buradaki işler. Turist vizesiyle ülkeye giriş yaptıktan sonra altmış gün, yazılı olmayan kanun diyelim. Çünkü kimse size öyle bir şey demiyor. altmış gün beklemeniz gerekiyor. Bunun nedeni hükümet size ya kardeşim sen ne kadar süper zeka bir adamsın ki ülkeye girer girmez bir iş fırsatı gördün ve iş kuruyorsun diyor. O gözle bakıyor yani. O yüzden bu süreyi bekledikten sonra bir iş yeri kurmaya daha iyi gözle bakıyorlar diyebiliriz. Kesin bilgi olmamakla birlikte. Tabii bu, bu süreyi boşa geçirin, gelin burada gününüzü gün edin demek değil. Tabii bu da bir tercih ama çalışmalara başlamak en doğru karar olacak bence. Çünkü buradaki işler çok yavaş ve neredeyse hepsi postayla yürüyor. Bu yüzden yapacağınız işe eğer karar vermediyseniz tabii gezip görüp yapacağınız işe karar vermeniz gerekiyor.
Diyelim ki yapacağınız işe karar verdiniz. İlk yapmanız gereken bu işleri iyi bilen bir muhasebeci, mali müşavir adı neyse onunla konuşmanız ve de yapacağınız nasıl bir yol izleyeceğinize karar vermeniz gerekiyor. Türkçe bilen, yani Türk bir muhasebeci ile çalışmak en doğrusu bence. Çünkü sizin sorularınız ve onun cevapları Türkçe olmadığı sürece konuyu tam anlatmanız ve tam anlamanız biraz uzun sürebilir. Muhasebeci tire mali müşavir ile ilk yapılması gereken iş, iş planı. Bu belge olmadan E iki statü değişikliğine başvuru yapamazsınız. İş planı dediğimiz belge aslında parayı nasıl harcayacağınız, kaç para getireceğiniz, nasıl riske edeceğinizin yazılı ispatı. Nasıl kazanç elde edeceksiniz, bu kazancın ne kadarı vergi olarak ülkeye geri dönecek, kaç Amerikalı istihdam edeceksiniz, köprü, telefon, ne kadar para harcayacaksınız gibi bilgiler içeriyor olacak. Burada en önemli konulardan biri harcayacağınız ve gelir elde edeceğiniz paranın dengeli olarak ayarlanması. Yani siz ben elli bin dolar yatırım yapacağım, iki yıl sonunda üç milyon dolar ciroya ulaşacağım, ciroya ulaşacağım, elli kişi çalıştıracağım, bir milyon vergi vereceğim gibi hayali şeyler söylerseniz sizin dosyanızı inceleyecek adam tüm ofisi yanına çağırır ve Cem Yılmaz'ın dediği gibi sindirimin son halkasıyla gülerler. Bu arada ne kadar hani yatırım yaparsam vizeyi alırım gibi sorular sorduğunuzu duyar gibiyim. Bunun bir cevabı yok aslında. iki yüz elli bin dolar yatırım yapıp vizeyi alamayabilirsiniz. Ama yirmi beş bin dolar ile alabilirsiniz. Ama yine Fısıltı Gazetesi diyorlar ya, onun yayınladığı habere göre yirmi beş bin doların altındaki yatırımlara pek iyi gözle bakılmadığını biliyoruz. Siz yine minimum elli bini gözden çıkarın da yani üstü sizin olsun. Tabii bu sadece yatırım parası, yani içine diğer avukat, muhasebe, devletin alacağı paralar dahil değil. İki yıl sonra vereceğiniz bilgilerde, yani satış, alış, masraflar gibi bilgilerde sizin verdiğiniz iş planını gerçekleşen ile karşılaştırıyor olacak adamlar. İş planını kendim yaparım diyebilirsiniz ama inanın yapamazsınız. Benim hayatım iş planı yapmakla geçti ama hem vakitsizlikten hem de muhasebesel terimlerden dolayı elinizde örnek iş planı bile olsa bunu yapmanız biraz uzun sürebilir. Ve iş planında yapacağınız ufak bir değişiklik size minimum iki haftaya mal olur. Tabii bu iş planı statü değişikliği için devlet dairesine gönderilmiş ve oradan dönmüş ise daha da uzun sürer bu iş. O yüzden biraz paranıza kıyın ve bu işi bilen bir muhasebeci, mali müşaviriyle çalışın. Bunun ücretine gelince tabii sizin tanıdığınız veya akrabanız olmaması durumunda iş planı yaptırmak yaklaşık <coughs> pardon, bin bin beş yüz dolar arası tutar. Tabii bu sadece iş planı için harcanacak para. Tamamen yaklaşık rakam. Siz altı yüz dolara bulursanız vay efendim adam da amma altmış demeyin yani. Muhasebecinizin ne kadar alacağı tamamen ona bağlı ve aylık muhasebeci ücreti buna dahil değil. Burada muhasebeciyle çalışmak zorunda değilsiniz tabii. Kendi kayıtlarınızı kendiniz tutabilirsiniz. Verginizi ödediğiniz, herhangi bir çakallık yapmadığınız sürece Maliye Bakanlığı'ndan kimse size bir şey sormaz. Tabii bu da eleman çalıştırıp çalıştırmayacağınıza göre değişiyor.
Eğer eleman çalıştıracaksanız bunun kayıtlarının tutulması gerekiyor. Onu da kendiniz tutabilirsiniz ama her işi kendiniz yapmaya çalışırsanız yapamazsınız. Altından kalkamazsınız yani. Hani biz imkansızı başarırız, mucizeler zaman alır, gaza almış bir millet olarak çoğunuzun kendim yaparım dediğini duyar gibiyim ama hiç kendinizi üzmeyin. Bırakın işi bilen yapsın, siz de rahat edin. Neyse, şimdilik muhasebecimiz işi, iş planını yapa dursun, biz işi kurmaya devam edelim bari. Buradaki en önemli bilgi hepinizin internetten okuduğu ve yanlış olan bilgiye gelelim. Oğlum manyak mısın? O kadar para harcanır mı? Amerika'da iş internetten kuruluyor. Maksimum iki yüz dolara işi kurarsın bilgileri var ya. İşte onların hepsini unutun arkadaşlar. iki yüz dolara anca Apple Store'dan kendini patron gibi hissetmek istiyorsan iş kurma planı satın alabilirsin. Telefonundan sanal sanal oynarsın. Bunun için de çok büyük bir bilgim yok ama Bitcoin falan oynayın daha iyi. Peki iş internetten mi kurulur? Evet, internetten kurulur ama hiçbir şey yapamaz. Burada iş kurma terimi şirketin açılması anlamına geliyor ve internetten kuruluyor. Siz veya muhasebeciniz herhangi bir yere gidip iş kurmak için bir evrak falan teslim etmiyorsunuz. Muhasebecinizin de yapacağı zaten internetten işi kurmak. Ben iş kurayım da sonra ne olursa olsun zaten satış yapmayacağım. C V'mde Amerika'da şirketi var yazsın yeter diye düşünüyorsanız hemen şirketinizi internetten kurun. Kimseyi yormayın. Muhasebeciniz şirketi kurdu diyelim. Burada size Ticaret Bakanlığı diye bahsedeceğim bir kurum var, adı I R S. Buradan size şirketinizi kurduğunuz adrese bazı evraklar gönderecekler. Bu evraklardan bazıları ıslak imzalı olması gereken veya üzerinde şirketin bazı olmazsa olmaz numaraları olan evraklar gönderecekler. Ticaret sicil numarası gibi diyebiliriz yani. Bu evraklar olmadan Amerika'da satış yapmanız veya açtığınız hesaba para yatırmanız çok zor. Mümkün değil, zor değil, mümkün değil. Tabii koyabilirsiniz tabii ama iş bir yerde patlar. Tabii bu hesaba para koyma işi de apayrı bir serüven. Çünkü kimse size vay efendim ülkeye hoş geldiniz, hemen size bir hesap açalım demiyor. Zaten kişisel hesap açma işini bir süre unutun. Önce şirketin hesabınız olsun da gerisini daha sonra halledersiniz. Çünkü o kısımda gereğinden fazla zorlayacak sizi. Bir hesap açmak yaklaşık üç saat falan tutacak. Buradaki insanların yavaşlığından. Burada müşteri temsilcileri günde dört beş kişiye bakıyordur. Hani fazlası yoktur diye düşünüyorum. Serçe parmağımı keserim fazlası varsa. Bizdeki gibi vızır vızır halledelim gönderelim gibi bir bakış açısı yok yani. Hesap açmak istiyorum dediğinizde yandınız. Bankacı dünya bir gaz bulutuydu diye başlıyor. Bankanın kurulmasına geliyor. Sonra neden o bankada hesap açmanın doğru olduğuna sizi ikna etmeye çalışıyor. Hani sanki siz istemiyormuşsunuz gibi. Sonra tuşlara tek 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 hata yapmadığından emin olarak basıyor ve işleminiz üç saat sonra bitmiş oluyor. Hesabınızı açmış oluyorsunuz. Tabii bunu da her banka yapmıyor. İşte burada o I R S dediğimiz kurumdan gelecek belgeler çok önemli. O belgeler olmadan hesap açamazsınız. Zaten şimdi o internette yüz elli dolara iş kurabilirsiniz bilgileri var ya, onların doğru olmadığı ilk yere gelmiş oluyorsunuz. O belgeler yoksa hesap açamazsınız ve hesap açamazsanız parayı ülkeye sokamazsınız.
Para ülkeye gelmezse statü değişikliğine başvuru yapamazsınız arkadaşlar. Hesap açıldıktan sonra ülkeye yatırım yatırı yapacağınız para miktarını sokmanız gerekiyor. Ben yanımda getirmiştim. Cebimde şöyle yüz bin dolar kalmış. Bankaya yatırdımla bu adamlardan statü alamazsınız. Paranın tamamen temiz, yasal ve izi sürülebilir olması gerekiyor. Temiz para ne demek? Satılan ev, yıllardır biriktirilmiş para, tabii izi sürülmesi zor da olsa, aileden alınmış para, satılan altınlar, yani izi sürülebilen, ispatı kolay paradan bahsediyorum. Çünkü size bu parayı nereden aldın diyor adamlar. Eğer ispat edemezseniz vizeyi unutun. Dosyanın olmazsa olmazı belgelerinden biri de bu belge. Yani ben esrar sattım, karı kız sattım, para yaptım derseniz zaten bu statüyle işiniz olmaz ama <coughs> gene de bu statüyü unutun yani. Yastık altında param vardı falan filan da yemez. Parayı ispat edin, sonra diğer evraklara geçin. Tabii eğer bizim yaptığımız gibi evinizi satıp ülkeye gelmiş ve iş yapmak istiyorsanız adamlar size şunu soruyor. Ya ben sana vizeyi vermezsem Türkiye'de nereye döneceksin? Orada hiç senin dönmeni gerektirecek bir şeyin yok mu? Nasıl olur da bir insan elindeki her şeyi riske atıp bilmediği bir ülkeye gelir diye düşünüyor. Bu yüzden eğer imkan varsa Türkiye'de sattığınız ev hariç, eğer bunun yatırım parası olarak gösteriyorsanız bir evinizin daha olması çok önemli bir durum. Yani ne yaparsanız yapın orada bir mülk göstermeniz size statünün verilmesi için fazlasıyla önemli. Tabi burada binlerce dolar harcayıp evrakları İngilizceye çevirmek için para harcamak istemiyorsanız tüm evrakları Türkiye'de bir iki bin liraya yeminli tercümanda İngilizceye çevirtip, noterde okeyletip, kaymakamlıktan apostil yaptırırsanız sizin için daha iyi olacak. Parayı ülkeye sokmak için bir SWIFT koduna ihtiyacınız olacak. Bunu zaten az önce anlattığım hesap açma e, esnasında verecekler size. Eğer getireceğiniz para yirmi bin dolardan fazlaysa internet üzerinden bu parayı E F T yapamazsınız. Yani günlük E F T limiti yirmi bin dolarla sınırlı bildiğim kadarıyla. Sizin bankayla ayrı bir anlaşmanız yoksa tabii. Bunun için birine vekalet vermeniz çok önemli ülkeyi terk etmeden önce. Eğer ben en yakın Türk konsolosluğuna gider oradan veririm vekaleti demiyorsanız güvendiğiniz birine tam vekalet vererek ülkeye gelin ki parayı size gönderebilsin. Ben parayı birkaç günde getiririm de diyemezsiniz. Yatırım yapacağınız para tek seferde ülkeye girmek zorunda. Eğer parça parça bu parayı getirirseniz bu adamlara anlatmanız çok daha zor olur. Tam emin değilim ama tek seferde ülkeye girmesi zorunlu zaten diyebiliyorum. Bunu avukatınıza sorabilirsiniz. Çünkü her işin kendine göre özel açıklaması olabilir. Tabii bu bahsettiğim para ülkeye sokacağınız ve adamlara bana oturum izni ver diyeceğiniz ilk yatırım parası. Ee, yani size statüyü alacak olan para. Daha sonra ülkeye ekstra para sokmak isterseniz bu sizin seçiminiz olur ama bu para size statüyü almaya yardımcı olmaz. Siz zaten statüyü almış olacaksınız.
Parayı bir seferde tamamen izi sürülebilir bir şekilde ülkeye soktunuz diyelim. Burada artık devreye avukat giriyor. Şirket kurulmuş, para getirilmiş, hesap açılmış, her şey statü değişikliğine uygun hale gelmiş. Artık işini bilen bir avukat ile çalışma vaktiniz gelmiş demektir arkadaşlar. Bu işi kendiniz takip edemezsiniz. Evrakları avukatın Homeland Security denen ofise göndermesi gerekiyor. Yani size statü değişikliğini verecek olan yabancılar şube diyebiliriz buraya. Siz evrakları avukata teslim ediyorsunuz. O gerekli düzenlemeleri yapıyor ve evrakları gönderiyor. Burada hangi avukat ile çalışmak istediğinize karar vermeniz gerekiyor ki ben yine işini bilen bir Türk avukat ile çalışmanız gerektiğini düşünüyorum. Tabi burada muhasebeci, mali müşavir ve avukat ile görüşmek için bir danışma ücreti ödemeniz gerekiyor. Burada kardeşim senin bir tanıdığın avukat vardır, ona sorsan işi yemiyor yani. Bilgiyi satın almanız gerekiyor burada. Bu insanlar çok yoğun çalışıyor ve parasını vermediğiniz zaman size bakmazlar. Yani ulan insan kendi vatandaşına yardımcı olmaz mı? En fazla iki soru soracağız, yüz iki yüz dolarımızı alacak diye düşünüyorsanız bu işe hiç kalkışmayın. Para harcamayacaksanız bu ülkede para kazanamazsınız. Tabii eğer mülteci olmak istemiyorsanız. Mülteci ile ilgili konu bambaşka bir konu ve ben bu videoda hiç girmeyeceğim. Gerçi hiçbir videoda girmeyeceğim. Çünkü e, hiçbir bilgim yok konuyla ilgili. Yanlış yönlendirmek istemem. Bence en iyisi bunu bir avukata danışmak. Hani birkaç yüz dolarınızı harcayın ve avukata danışın. Ee, sonra bu videoda izledim de bak tersi çıktı falan filan gibi bir şey demeyin. Ama illa bilgi istiyorsanız ben atacağınız maillere cevap vermeye çalışırım. Tabii yine tekrarlıyorum. Ee, bu videoda herkesin soru soracağı bir, bir, birçok soruya cevap vermiş durumdayım. Tabii hangi avukatla, muhasebeciyle çalışacağınız bilgisi hariç. Neyse devam edelim biz. Parayı getirdiniz, avukata evrakları teslim ettiniz. Artık iş avukatta. Avukat ne derse onu yapmanız gerekiyor. Onu getir, bunu götür. Gel bana bunu bir daha anlat. Şu evrakı imzala gibi bir ton şeyle uğraşacaksınız. Çünkü avukat sizin evraklarınızı aldıktan sonra bir sürü soru biriktiriyor dosyayı hatasız gönderebilmek için. Yani sonuçta kek tarifi değil bu. Hani kağıda yaz ver, hap niyetine yutsun avukat, bir daha görüşmeyelim gibi bir dünya yok. Gidip geleceksiniz, gidip geleceksiniz, gidip geleceksiniz. Türkiye'de hiç karşılaşmadığınız sorular ve evraklar silsilesi böyle devam edecek. O yüzden hani sinirli biriyseniz sinirinizi Türkiye'de bırakıp gelmenizi tavsiye ediyorum. Bu soruları avukat size soruyor olabilir ama asıl muhatap o değil. Devlet, yani yabancılar şubesi. Yani bu soruları işini bilen bir avukat size soruyor ise daha önce bir davada başına gelmiştir ve o yüzden soruyordur. Ve sormazsa, cevabını almazsa doğru veremeyebilir ve siz statü değişikliğini alamazsınız. O yüzden ulan bu soru da sorulur mu diye düşünmeyin. Avukat sizden parayı muhtemelen peşin veya iki taksitle alır. Dosyalar alındığında ilk taksit ve dosyalar gönderildiğinde ikinci taksit olmak üzere. Burada tüm kararı devlet verdiği için avukat sizi gidip bir yerde mahkemede savunmuyor. Yani öyle filmlerde gördüğünüz Cem Yılmaz'ın dediği gibi sayın yargıç cümlelerini unutun arkadaşlar. Avukat sadece evrakları gönderiyor ve dosyanın sonuçlanmasını bekliyor.
Yani elinde olmayan bir karar süreci var ve zaten bütün yapması gereken işi yapmış oluyor ve her işletmecinin yapmak istediği gibi parasını almak istiyor. Parayı vermeyeyim de dosya sonuçlansın ondan sonra bakarız gibi çakallıkları unutun. O yüzden avukat parasını hemen vermenizde fayda var. Verin ve unutun. Avukat ücreti için de yaklaşık bir rakam söyleyeceğim. beş altı bin dolar civarı olur bu rakam. Oha çüş yok artık LeBron James gibi şeyler söylediğinizi duyuyorum ama burada yaşamak için bir, biraz para harcamanız gerekiyor. Dediğim gibi bunlar sadece yaklaşık rakamlar. Her avukat size yapacağı işe özel bir tarife söyleyebilir. Yani burada bir avukat bulursanız üç bin dolara bana kızmayın yani. Çünkü yan ofisteki avukat da sizden on bin dolar isteyebilir. Ve en önemli harcamalardan biri de bu avukat parası. Ulan parayı veririz, dosya okeylenmezse para boşuna gider diyorsanız haklısınız, o para gider. Ama bir Rus atasözü diyor ki risk almayan şampanya patlatamaz. O yüzden bu riski almanız gerekiyor. İşte burada da işini iyi bilen bir muhasebeci, mali müşavir ve avukat ile çalışmak çok önemli. İşini takip etmeyen bir sürü Türk avukat var burada. İnanın tanışsanız kanser olur. Yani böyle yatırım parasının hepsini hastaneye harcar, ülkenize geri dönersiniz. O yüzden işini takip eden avukat ve muhasebeci çok önemli. Burada Türk avukatlar ve muhasebeciler abi sonra ödesem olmaz mı? İndirim yok mu? Bak biz köylüyüz. Yok ben de Beylikdüzü'nde oturmuştum. Halamın adı sizin adınızla aynı gibi şeylerle o kadar çok karşılaşmış ki haklı olarak neredeyse hepsi Türklerden uzak duruyor. Tabii siz ulan biz zaten Türklerden kaçıp buraya geldik, yabancı ile çalışalım bari diye düşünüyor olabilirsiniz. Ama inanın bu adamlar adamı çıldırtır. Ağzından kelimeleri zorla alırsınız ve her şeyi tek tek söylerler. Bir sonraki adım için sizi hazırlamazlar. Bir işi bitirip diğerine geçtikleri için işlem biraz daha uzun sürebilir. Yani şunu yaparken bunu da hazırlayın da sorabilirler diye bir şey söylemezler size. Bu da Türk milletini sinir eder tabii. Ulan zamanında söyle de oraya gitmişken bunu da halledelim değil mi gibi bir sürü cümle kurabilirsiniz kendi kendinize yabancı bir avukatla çalışırsanız. O yüzden en kötü Türk avukat en iyi yabancı avukattan iyidir bence. Tabii bunu daha önce yabancı bir avukatla çalıştığımdan dolayı söylemiyorum ama bu ülkede maalesef tüm birimler böyle çalışıyor. Herkes sadece yaptığı işi ve gittiği yolu biliyor, gerisini umursamıyor. Bu yüzden kime hangi soruyu soracağınızı iyi seçmeniz ve sabırlı olmanız gerekiyor alacağınız cevaplarla ilgili. Sabrınız yoksa buraya gelmeyi bir sefer daha düşünün. Sabır buradaki en büyük erdem çünkü. Sabır kelimesinin yaratıldığı ülke burası diyebiliriz. Neyse konuya geri dönelim. Tüm evrakları avukata teslim ettiniz. Gerekli toplantıları yaptınız. Evraklar gönderilmeye hazır. Burada iki seçeneğiniz var arkadaşlar. Birincisi hızlı başvuru yapıp on beş gün içinde bir cevap almayı beklemek ki eğer vizenizin günü az kaldıysa hızlı başvuru yapmak en doğru seçenek olacak bence.
Tabii bunun da bir ücreti var. Ekstra bin iki yüz elli doları gözden çıkarmanız gerekiyor ve aile olarak harcayacağınız yedi yüz sekiz yüz dolar başvuru parası hariç. Yani toplamda devlete ödemeniz gereken para, eğer hızlı sonuç istiyorsanız, yaklaşık iki bin dolar. Tabii iş burada bitmiyor. on beş gün içinde size bir cevap vermek zorunda oldukları için size bir cevap veriyorlar. Ama bu cevap tamam bu ülkede kalabilirsin olmayabilir de. Sizden yeni evrak isteyebilirler. Bir belgeyi açıklamanızı isteyebilirler. Yani adamlar eğer dosyayı yeterli bulmadıysa sizden tekrar istekte bulunabilirler. Siz bu evrakları hazırlayıp tekrar gönderene kadar bir on beş gün daha geçer ve adamların bir on beş gün daha olur. Bir on beş gün daha olur. Ve hiç şaşırmayın, bu sonraki on beş gün içinde de sizden yeni evrak ve yeni açıklama isteyebilirler. Yani kimse size ben bu vizeyi alırım garantisi veremez. Ama en azından riski aza indirmeyi bilen bir avukatla ikinci, üçüncü sefer dosya tamamlama işini riske atmamış olursunuz. Her şey yolunda gider ise size devletten statünüzün değiştiği ile ilgili bir karton kağıda basılmış statü değişikliği kağıdı gelir. Bu kağıt ile sosyal güvenlik numarası, ehliyet, kredi kartı gibi diğer işlemleri yapabilirsiniz. Eğer bu ülkede sosyal güvenlik numaranız yoksa siz yoksunuz demektir. Ev kiralama, araba kiralama, kız isteme gibi operasyonları unutun yani. Adama önden ödemeli cep numarası bile vermezler. O yüzden bu gelen kağıt sizin hayatınızın en önemli kağıdı olabilir. Siz bu izni aldığınızdan dolayı ülkede olan, yani bu ülkede olan karınız ve yirmi bir yaşını doldurmamış tüm çocuklarınız bu statü değişikliğinden faydalanır ve ülkede yasal olarak altı aydan fazla oturma izni almış olur. Onlar sizin gibi bir sosyal güvenlik numarası alamayabilir ama karınız bu belgeyle ve yanında götüreceği birkaç belgeyle ehliyet alabilir. Böylece ev halkı olarak yanınızda pasaport taşımak zorunda kalmazsınız. Ee, eğer vaktim olursa hani size nasıl ehliyet alınacağı ile ilgili bir video daha çekebilirim. Çünkü ehliyet almak buradaki hem en kolay hem de en zor operasyonlardan biri. Ayrıca hani çocuğu olan aileler için de çocuğun nasıl okula yazdırılacağıyla ilgili bir video da çekebilirim vakit olursa. Çünkü ben toptan sebze meyve işi yapıyorum ve sabah beşte kalkıyorum. Eve gelişim gece yarısını buluyor. Bu yüzden video çekmek biraz zaman alıyor. İşte buraya gelirim, yattığım yerden para kazanırım gibi bir düşünceniz varsa hemen vazgeçin. Çünkü burada köle gibi çalışacaksınız ilk başlarda. Sonra vay efendim hani burası özgürlükler ülkesiydi. Yerden para toplanıyordu. Herkes zengin, dağ evlerinde yaşıyordu falan filan gibi şeyleri unutun. Önce cefa, sonra sefa. Sonra her şey yerli yerine oturuyor yavaş yavaş. O yüzden gelip kendiniz yaşayıp görmeniz gerekiyor. Arkadaşlar size böyle vay efendim videonun altındaki like butonuna basın. Beğenmeyi unutmayın. Yok sayfamı takip etmeyi ve kanalıma üye olmayı unutmayın. Bu ve bunun gibi videoların devamı için sütyeninizi yollayın. Yok efendim en güzel kız arkadaşınızı etiketleyin. Bir boy çıplak fotoğrafınızı gönderin gibi saçma sapan tekliflerde bulunmayacağım. İşte şöyle bir dua etsem kaç kişi amin yazar? Hangi havuz önce dolar? Yok insanların sadece yüzde ikisi, iki, üçü bu soruya cevap verebildi gibi şeyler de söylemeyeceğim.
Sorularınızı yorum kısmına yazın falan filan da demeyeceğim. Mail adresimi vereceğim. Oradan mail yazabilirsiniz. Müsait olduğumda cevap verebilirim. Eğer bunun gibi bir iş imkanı için yardım isteyeceksiniz, isteyecekseniz mailin altında mail atın, biz detayları konuşuruz. Ama lütfen boş boş sorular sorup hani gerçekten bu işi yapmak isteyen insanların işlerine engel olmayın. Onların zamanından almayın. Eğer anlatmayı atladığım bir şey var mı bilmiyorum ama e, gerçi çoğu soruya cevap vermiş durumdayımdır diye düşünüyorum. Aklınızda bir şeyler oluşmuştur. E, zaten bu e, videodaki metni de videonun altına koyacağım. Oradan da bastırıp bastırıp okuyup kendinize sorular biriktirebilirsiniz. Yani siz bana e, biriktirdiğiniz soruları mail atarsanız ben e, en kısa zamanda cevaplamaya çalışırım. Dediğim gibi bu e, verdiğim bilgiler New Jersey ve Pennsylvania eyaletinde kurulacak şirketler için geçerli olan bilgiler. Yani Kaliforniya'da şirket kurmayı düşünen biriyseniz Kaliforniya'da bu işleri yapmış e, biriyle görüşmeniz çok daha doğru olacaktır diye düşünüyorum. Onlar size çok daha fazla ve doğru bilgi verebilir. Ee, ama lütfen maillerinize abi burada araba fiyatları nedir? Ev fiyatları nedir? Evi kaça kiralarız? Ee, işte abi gogo barlarda kaç para harcanıyor? Ee, abi orada güzel kızlar var mı? Gibi saçma sapan sorular sormayın. Eğer bir araba fiyatı merak ediyorsanız ben buraya gelmeden önce izlediğim İlkay Zaman vardı. İlkay Zaman'ın bütün videolarını izleyebilirsiniz. Adam size bilgi vermek için Amerika'nın her yerini geziyor, zamanını harcıyor ve video çekiyor. İlkay Zaman'ı takip edebilirsiniz. Zaten beni takip edin falan diye bir şey demiyorum. Takip etseniz de daha fazla video olur mu onu da bilmiyorum. O yüzden böyle sorularınız varsa İlkay Zaman'ın ve diğer e, video çeken arkadaşların videolarını izleyebilirsiniz. Ee, dediğim gibi bu ülke eyaletlere bölündüğü için her eyaletin kendine ait bir kanunu var. Orada çalışan ve oranın kanununu bilen bir avukatla veya tanıdığınız birine danışmanız çok daha doğru olacak. Bu arada benim mail adresim caglaroskan sekiz at gmail nokta com. Buradan bana ulaşabilirsiniz, sorularınızı sorabilirsiniz. Ee, mümkün olduğu müddetçe size cevap vermeye çalışacağım, emin olabilirsiniz. Çünkü biz buraya geldiğimizde bize bu soruları cevaplayan kimse yoktu. Hepsini kendimiz yaşayarak öğrenmek zorunda kaldık. Yeni gelecek veya gelmiş olan arkadaşlarım bu her şeyi kendi öğrenme sürecini yaşamaması için zaten bu bilgileri paylaştım sizinle. Umarım faydası olmuştur. Ee, maillerinizi bekliyorum. Sorularınıza elimden geldiğince cevap vermeye çalışacağım. Görüşmek üzere.